Merhaba arkadaşlar. Arapça 1 9. ünite günlük hayatımızda Arapça bölümündeki diyalogları tercüme edeceğiz. Diyalog başlığımız Kaimetut Tasavvuk, alışveriş listesi. El Hivar beynel um vel ibn. Diyalog anne ile oğul arasında gerçekleşecek. Sabahul hayr ya Ahmet, günaydın Ahmet. Sabahun nur ya ummi, günaydın anneciğim. Helil futur cahiz, kahvaltı hazır mı? Helil futur. Hel soru edatı cezimli olarak geldi. İkinci kelime elif lam takılı geldiği için son kelime cezimli, ilk kelime cezimli geçiş yapmak zor olduğundan okumayı kolaylaştırmak için lama bir kesre veririz. Helil futur cahiz şeklinde okuyabiliriz. Tekrardan alalım. İki kelime yan yana geldiğinde ikinci kelimenin sonu cezimli, birinci kelimenin başı cezimli olunca geçiş yapabilmek için fetha veya kesra ile oraya görünmez bir hareke koyarız. Helil şeklinde okuruz. Helil futur cahiz. Bu soru edatında hiçbir değişiklik yapmaz. Bu sadece bir okuma kuralıdır. Naam ya veledi. Evet oğlum. El futur fil metbah. Kahvaltı mutfakta. Bu bir isim cümlesi. El futur mubteda fil metbah haber. Haberin türlerini önceki ünitelerimizde işlemiştik. Kısaca bu tekrar edelim. Haber üç şekilde gelir. Müfret, cümle, şibih cümle. Burada şibih cümle olarak geldi. Şibih cümle harfi cer veya zarflı olarak gelen kelimelere denir. Burada da harfi cerli olarak geldi. El futur mubteda fil metbah haber. Haberimiz şibih cümle olarak geldiğinden irabını lafzen alamaz. Mahallen merfu olarak alır. Çünkü haberler cümle olarak geldiğinde daima iraplarını mahallen alırlardı. İbn oğul, ene mustarcilun, acelem var. Ehrucu ile suqi ba'del futur. Kahvaltıdan sonra çarşıya çıkacağım. Ehrucu çıkacağım, ile suqi çarşıya, ba'del futur kahvaltıdan sonra. Muzari fiile gelecek zaman anlamı veren iki edatımız vardı. Sin ve sevfe. Burada sin ve sevfeyi kullanmadan gelecek zaman anlamı vermemizin sebebi cümlenin devamında zaman ifade eden bir zarf bulunması. Ba'de sonra. Burası da aynı şekilde cümleye gelecek zaman anlamı kazandırdığı için fiilin başına sin veya sevfe getirmeden aynı anlamı kazandırabiliyoruz. Tekrar alalım. Ehrucu ile suqi çarşıya çıkacağım. Ba'del futur kahvaltıdan sonra.
Um anne, la tahruc minel beyti fevran. La tahruc çıkma. Minel beyti evden, fevran hemen. Ba'del futur kahvaltıdan sonra. Etlubu ba'de levazimil metbahi mines suqi. Etlubu istiyorum. Ba'da levazimil metbahi. Bazı mutfak ihtiyaçlarını mines suqi çarşıdan. Uktub kaimetel hacati evvelen. Önce ihtiyaç listesini yaz. Uktub yaz. Kaimetel hacati ihtiyaç listesini evvelen önce. Kaime liste, hace ihtiyaç. Hacat şeklinde çoğul getirdik. Arapçada bu tür isim tamlamalarında her zaman muzaf ileyh çoğul gelir. Ama Türkçe'ye çevrilirken tekil olarak çeviririz. Hani neden burası çoğul diye aklımıza takılırsa ki bunun gibi daha birçok tamlama göreceğiz. Mesela hadikatul hayvanat, hayvanatlar bahçesi denir. Ulbetul aklam, kalemler kutusu olarak Arapça söylenir ama kalem kutusu, hayvanat bahçesi, ihtiyaç listesi olarak çevrilir. İbn oğul, mâzâ nehtac, neye ihtiyacımız var? Tayyip, peki. Uktub yaz. El-levazime ihtiyaçları. Alet defteri, deftere. Hunake, orada. İndel hudar, sebzelerin yanında. Sebzelerin yanındaki deftere ihtiyaçları yaz. Uktub el-levazime ihtiyaçları yaz. Alet defteri hunake indel hudar, orada sebzelerin yanındaki. İbn oğul, tab'an, tabi. İzheb evvelen ilel bakkale. Önce bakkala git. Nahnu bihace, ihtiyacımız var. İlâ ulbetin minel milh, bir paket tuza ve ulbetin mineşşay, bir paket çaya ve ulbetin mines sukkar, bir paket şekere. Buradaki minler dendan anlamında harfi cer olarak kullanılmaz. Burada isim tamlamasının farklı bir bölümü var. Biz derslerimizde görmeyeceğiz. Sadece isim tamlaması olduğunu bilip min harfi cerinin okunmayacağını bilelim. Yani tuzdan bir paket demiyoruz. Beraber alıyoruz. Ulbetin minel milh bir paket tuz. Ulbetin mineşşay bir paket çay. Ulbetin mines sukkar bir paket şeker şeklinde çeviriyoruz. Ve ulbeteyni minel makarone iki paket makarna. Hasenen tamam. Ketebtuha yazdım. Ve mâzâ eydan başka ne?
Sümme izheb ilel hudari. Sonra manava git. Venzur ilel hudar, sebzelere bak. Hunake, orada. Buradaki hemze hemze vasıl durduğumuz zaman unzur, geçiş halinde venzur olarak okuyoruz. İlel hudar, sebzelere. Hunake, orada. Ahdir, getir. Bakaten minel bakdones, bir demet maydanoz. Baka, demet. Vel basalil ahdar, yeşil soğan. Vel has, marul. Ve kalilen minet tamatim vel hıyar, biraz domates ve salatalık. Vel fulfulil ahdar, yeşil biber. Vel cezar, havuç. Tekrardan alalım. Sümme izheb ilel hudari, sonra manava git. Venzur ilel hudar hunake, orada sebzelere bak. Ahdir bakaten minel bakdones, bir demet maydanoz getir. Vel basalil ahdar, yeşil soğan. Vel has, marul. Ve kalilen minet tamatim vel hıyar, biraz domates ve salatalık. Vel fulfulil ahdar, yeşil biber. Vel cezar, havuç. La te'huz minel hudaril faside, bozulmuş sebzelerden alma. La te'huz, alma. Minel hudaril faside, bozulmuş sebzelerden. Hel ketebteha külleha, hepsini yazdın mı? Hel ketebte, yazdın mı? Ha, o sebzeleri. Külleha, hepsini. Naam ketebtu, evet yazdım. Tayyip, güzel. Ba'del hudari, manavdan sonra izheb git. İlel cezzar, kasaba. Ve atlubu, istiyorum, min hunake, oradan. El lahmel mefrum, kıyma. Ve lahmel mukatta, kuşbaşı. Lahim et demek. Mefrum kıyılmış. Yani ikisi beraber sıfat tamlaması. El lahmel mefrum, kıyma. İbn oğul, tamam. Kaimetül hacati taviletun. Kaimetül hacat ihtiyaç listesi, taviletun uzun. Ene ahrucu fevran. Hemen çıkıyorum. Um anne, la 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 tahruc el an. Hayır, hemen çıkma. Ma zakâtu fevakihe. Meyveleri söylemedim. Nahtacu ileyha. İhtiyacımız olan. Ma zakâtu söylemedim. Fevakihe meyveleri, nahtacu ileyha ihtiyacımız olan. Uktub eydan el fevakihe. Meyveleri de yaz. Misle tuffah elma gibi, vel mevz muz, vel ineb üzüm, vel battih karpuz. Karpuz, üzüm, muz, elma gibi meyveleri de yaz. İbn oğul, izen indi amelun kesirun fissuki. Öyleyse indi amelun kesirun çok işim var. Fissuki çarşıda. Naam evet. İrca bisur'a çabuk dön. İndena duyufun misafirlerimiz var. Alel aşa akşam yemeğine.
Es-sûk karib ve ezhebu bis-seyyara. Çarşı yakın, arabayla giderim. Ve erci'u hilale sa'ateyn inşallah. 2 saat içinde de dönerim.